Cihan?
Hah, dışarıdayım.
Nerede?
Kapının önünde. Dışarı gel hadi.
Gelemem.
Ne demek gelemem? Ne halt ediyorsun sen orada?
Çalışıyorum.
Ne biçim çalışma kızım bu? Bir yüzünü göremeyecek miyim ben senin? Çıldıracağım ya. Kapının önüne çık bari.
Çıkamam.
Çıkamam, gelemem, bakamam. Bu ne ya? Hapishane mi orası kızım?
Tam üstüne bastın. Bir süre burada kalmam lazım. Bir anlaşma yaptım.
Orada kalacaksın da ne olacaksın sonunda?
Taş olacakmışım.
Ha, o herif adam anca taş eder zaten. Yontma taş kılıklı züppe.
Öyle değil. Böyle inci gibi, pırlanta gibi, kıymetli bir taş.
Sen orada taş alacağına gel benim çiçeğim ol be Hasret.
Cihan.
Sana kurban.
Bak cıvımadan dinle beni. Aklım ablamla Kadir'de. Ne olur gözünü onlardan ayırma. İyi bak onlara ha. Ölümü gör, kabrimi, ölümü.
Ya tamam sus be kızım, sus. Bana emanet onlar. Sen öyle söylemesen de öyle zaten.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hadi.